gerilim ve aksiyonun zirveye ulaştığı bir sona işaret ediyor. Fragmandaki sahneler onun köşeye sıkıştığını ve artık hataya yer olmadığını gösteriyor. Ayça tarafında ise işler hiç olmadığı kadar karmaşık. Onun aldığı kararlar sadece kendisini değil, tüm dengeleri değiştirebilir. Fragmanda yer alan yüzleşme sahnesi Ayça'nın artık geri adım atmayacağını gösteriyor. Peki, bu savaşın kazananı kim olacak? Bora'nın oyunları son kozlarını oynamaya hazırlanıyor. Bu kez beklenmedik bir sürprizle karşılaşabilir. Fragmanın final anı büyük bir hesaplaşmaya işaret ediyor. Piyasa dizisi final bölümü, ihanetlerin, hesaplaşmaların ve sürpriz gelişmelerin yaşanacağı, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek bir kapanış sunuyor. Her şeyin değişeceği bu büyük finalde kimler ayakta kalacak, kimler kaybedecek? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.